Millet İttifakı'nın on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ve Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı Ekrem İmamoğlu on dört Mayıs seçimleri öncesi Bolu'da seçmenlerle buluştu. Konuşmasına Erzurum'da yaşanan taşlı saldırıdan bahsederek başlayan İmamoğlu, iktidardaki siyasetçilerin saldırı hakkındaki yaptığı açıklamaları eleştirdi. İmamoğlu, Köroğlu'nun zalimlere karşı direnişi olduğunu belirtti.
Köroğlu zalimliğe karşı direniştir. Köroğlu kötülüğe karşı direniştir. Köroğlu özgürlüğü talep etmektir. Köroğlu iyiliği talep etmektir. Köroğlu doğruya doğru, eğriye eğri demektir. Yanlışa yanlış demektir. Onun için Bolulu insanlarımızın bu süreçte yaşananlara en doğru tespiti, en doğru kararı vereceklerine yürekten inanıyorum. Konya'daydım, onlara söz verdim. Mevlana'nın şehrinden gittiğim her yere selam götüreceğim dedim. Size de Konya'dan selam getirdim. Hazreti Mevlana'nın şehrinden, hoşgörünün şehrinden selam getirdim. Burada yine en ön safta özellikle gençleri ve özellikle hanımefendileri görmek inanın bizleri çok mutlu ediyor. Onların bu mücadeleci bakışları, duruşları ve tavırları çok kıymetli.
Bolu'nun sorunlarını bildiğinin altını çizen Ekrem İmamoğlu, yaşanan deprem felaketini anımsattı.
Bolu'nun sorunlarını biliyoruz. Yolda gelirken Tanju Başkanımızla biraz üzerinden geçtik. Bu şehrin bir deprem bölgesinde bulunduğunu biliyoruz. Ta doksan dokuz depreminden bu yana kalan kentsel dönüşüm zorluklarını da biliyoruz. İlçe ilçe biliyoruz. Bu şehrin mutlaka hükümet, belediye işbirliğini en üst seviyeye taşıyacağız. Göreceksiniz, Bolu hakkını alacak. Bolu ayağa kalkacak. Bolu'daki depremle ilgili mücadelemizi en üst seviyeye taşıyacağız. Bugün aynı konuşmayı Düzce'de ki yakın zamanda çok büyük bir deprem yaşadı. Aynı konuşmayı Sakarya'da yapmak zorunda kalacağız. Niye? Çünkü yirmi iki yıla yakındır bu ülkenin iktidarı bu sorunları çözemedi.
Çözseydi on binlerce insanımız ne yazık ki o bölgede bu kadar vahim tabloyla canını kaybetmezdi. Evet, Adıyaman'la bir kardeşimin yazdığı gibi biz hala enkazdayız diyor. Burada Adıyaman'a Acıyaman diyor. Evet, Hatay'da, Adıyaman'da, Maraş'ta, o bölgedeki bütün şehirlerimizde, Malatya'da, Gaziantep'te, bütün şehirlerimizdeki bu süreç kafamızı elimizin arasına alıp düşünmemiz gereken bir süreçti. Ne yaptılar? Millete saldırdılar. Ne yaptılar? Hatalarını söyleyenleri suçladılar. Vatan haini ilan ettiler.
İmamoğlu, Bolu'nun kalkınmasına ilişkin düşüncelerini de paylaştı.
Bolu'nun ulaşımla ilgili sorunlarına hakimiz. Bolu'nun orman köylüleriyle ilgili sorunlarına hakimiz. Orman köylülerinin yanında olacağız. Vahidi fiyatlarıyla ilgili mutlaka güçlü bir düzenlemeye gideceğiz. Onların haklarını koruyacağız. Bolu'nun yoğunluklu, yoğunluklu bir şekilde orman köyleri olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda doğayı koruyacağız. Ormanlarımızı mutlaka planlı bir üretimle geliştireceğiz. Bu şehrin güzellikleri olan bu doğayın, doğanın talan edilmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Yine bu coğrafyanın güzel ürünleri var. Kendine has patatesi var. Başka tarımsal ürünleri var. Ekilemiyor, biçilemiyor. Maliyetleri yüksek. Biz çiftçinin yanında olan bir duruşu ortaya koyacağız. Bolu'nun kalkınması demek, memleketin kalkınması demek. Sadece üç beş şehir üzerine kurulan bir düzen değil, tam tersine seksen bir ilin kalkındığı bir düzeni var edeceğiz. Bu mümkün. Bu cennet vatanın buna ihtiyacı var. Bu cennet vatan buna layık. Bu memleketin en doğusundan en batısına, en güneyinden en kuzeyine, her şehrimiz, her kasabamız, her köyümüz kalkınacak. Köylerimizde öğretmenler, okullar olacak.
Bolulu seçmenlere mutlaka sandığa gitmesi için çağrı yapan Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'ye de gönderme yaptı.
Oylarınızı bölmeyin. Oylarınızı bölmeyin. Bu iş dansla, müzikle olmaz. Bu iş devlet aklıyla olur.
Oylarınızı sakın bölmeyin sevgili gençler. O bakımdan hem oylarınızı kullanın, hem sandıklarda görev alın. Türkiye gönüllülerine üye olun. Bu en ön safta gençlerin mücadelesidir. Sevgili hanımefendiler, özellikle sizler, lütfen ama lütfen komşularınızla, yeğenlerinizle, torunlarınızla, evlatlarınızla, büyüklerinizle konuşun. Kadınların dili bu toplumda en geçerli dildir. Benim nenem konuşurdu, evdeki bütün insanlar susardı. Benim nenem konuşurdu, herkes böyle dinlerdi, o ne derse o olurdu. Ben bunu biliyorum, öyle değil mi hanımlar? Dolayısıyla hanımefendilerden özenli bir çalışma istiyoruz. Lütfen konuşun, anlatın. Yolunu kaybetmiş insanlar olabilir, onlara doğru yolu gösterin. Sabırla gösterin, kalp kırmayın. O bakımdan yoğun bir mücadele verin. on dört Mayıs'a kaç gün kaldı? dört gün kaldı, kalmadı. Gece gündüz çalışacağız.